Şimdi Twitch burada bir yerde olabilir. GE diyebilir bize ve o krakenli bir şekilde gelecek. O yüzden tanklara da fazla vuracaktır. Evet arkadaşlar, çektim Twitch'i. Şu an R flash'a gerek yok. Yapsam olur ama gerek yok. Oo, Lulu'yu da bekliyor. Kanka. Selam arkadaşlar, Berkay Berksun'un illaoi Tryndamere kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere TEEMO'ya karşı nasıl oynanır çekeceğim arkadaşlar.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Teemo en güçlü charlardan bir tanesi illaoi'ye karşı. Biliyorsunuz range hero'lardan bir tanesi ve biraz dikkatli oynamanız gerekiyor. Mid lane Prem bu sefer iyi bir duo aldım kendime. O müsaitti, onu aldım. Şimdi Teemo'ya karşı arkadaşlar musibet başladım ve girdiğim üründe tekrar ekranda görüyorsunuz söylemediysem. Viego'ya yardım etmeyi unuttum. Tentaki çıkartayım derken bir tane Q vurup normal vurup gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane normal vurduk, tamam. Adam zaten canını yenileyebilir arkadaşlar. Şimdi Teemo'ya karşı yapmamız gerekenler çok basit. Şöyle, öncelikle erken 2 olmaya çalışacaktık ama adama yardım ettiğimiz için çalışamadım arkadaşlar. Erken 2 olamazsak da 3 level'a kadar direneceğiz. Bak, Q'yu vururken 3'ünü birden vurmaya çalışacaksınız. Defansif rünlerle giriyorum Teemo'ya karşı. Hortlağın pençesi ve Kemısır önemli. Musibet de öyle. Hem mana açısından hem de can yenileme açısından. Tamam, Teemo bize vuruyor ama biz push'u alıyoruz. Push'u alıyorsak sıkıntı yok. 2 level olduğumuzda onu döveceğiz. E açmış Teemo, görüyorsunuz. Hemen W'yi açtım. Bakın 2 oldum, üstüne koşuyorum arkadaşlar. Bir tane daha normal vuracağım. Bir tane daha normal vuracağım. Kaçıyormuş gibi yap. W'yi vurdum. Adamı çok rahat bir şekilde dövdüm. Bu arada arkadaşlar bu videoda özel Teemo videosu geldi biliyorsunuz. Zor bir matchup. 500 like istiyorum tekrardan. Her videoda 500 like istiyorum ama ulaşamıyoruz nedense. Bu videoda umarım ulaşırız. Teşekkür ederim şu anda izleyip like atanlara. Atmayanlar da canı sağ olsun arkadaşlar. Şimdi 3 level oldu. E'm geldi. E'mi çekmek çok önemli bu matchup'ta. Özellikle uzakçı matchup'larında E'miz en önemli skill'imiz arkadaşlar. Şöyle şuraya da tenteki çıkartacağım. Bu arada gank de yiyebilirim derken onu kaçırmadım o. Adam bayağı vurdu. Şöyle E dedim. Tamam, çekemiyoruz. Geri kaçmam lazım. Yoksa öleceğim artık. Buraya Sejuani gelecek. Ölmek istemiyorum. O yüzden geri çıkıyorum. Şimdi TP'mi harcayacağım. Çok can kaybettim. TP'mi harcayıp Teemo'yu darlamaya devam edeceğim. O da TP atabilir. Şimdi hemen uzun kılıç alıyorum. Şimdi TP'yi de attım. Uzun kılıç alıp. Sejuani nerede bilmiyorum şu an. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Şöyle tek Q dedim. Tamam, değmedi. Tentacle'i burada çıkarmak istemiyorum. O yüzden Sejuani geldi gördüğünüz haritadan. Haritaya da sürekli bakın. Çünkü ölmeyin. Flash atmam lazım arkadaşlar. Evet, flash attım. Ölmeyeceğim galiba. Hatta şöyle dönüşünde bir dövebilirim bunları da. Şöyle E'yi de çekip Sejuani'den onu da dövelim. Tamam, flash'ım gitti ama adamı da biraz dövdüm. Şuna yardım ederse biri de çok hoş olur ama kimse gelmiyor arkadaşlar yardıma.
Bakın gördüğünüz gibi attığım ward çok önemli. Ward'u güzel attığımız zaman ölme ihtimaliniz yok denecek kadar az. Hatta Teemo'dan şöyle bir E de denedim. Güzel çektim de. Hatta tak Q'yu da vurdum. Bir W'luk ölüyor arkadaşlar. W'yu da vurdum. Teemo'ya da bay bay diyebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde kestim adamı. Yani E çekmek her zaman dediğim gibi önemli bir şey. Şimdi Sejuani burada scuttle'a mı girdi? Ne yaptı bilmiyorum. Şu an göremedim onun ne yaptığını ama şurayı hızlı pushlamam lazım. Çünkü pushlamazsam gank yiyeceğim. Adam TP attığında hemen şurayı da tentacle çıkardık. Mid lane'imiz olmuş. Sıkıntı yok, oynar o da. Şimdi Teemo gelecek, kovalıyorsa beni büyük ihtimal bilin ki burada işler yerinde gitmiyordur. Bir şeyler vardır. Evet. Nereden tahmin ettim arkadaşlar? Çok basittir bu. Bu kuraldır arkadaşlar. Bir adam TP'den sonra sizi kovalıyorsa işler çığırında gitmiyordur ya da onun için iyi gidiyordur. Yoksa normal bir insan kovalamaz zaten. Şöyle bir W vurmak istiyorum. Vuramadım. Tamam, çektim. Evet arkadaşlar, Sejuani'yi üstüme doğru baitledim ama Allah'ı diyorum. Teemo da kovalıyor. Hop. Oo, öldü. Öl. Arkadaşlar ölmedi adam. Adamı da öldürebilirsem çok worth olacak. Teemo'dan da iyi çektim. Hop, onu öldürdüm arkadaşlar. Teemo da öl. Teemo da ölsün. Hop. Teemo'yu da öldürmeyi başardım. İkisini de öldürdüm. <laughs> Eline sağlık buraya yazıyor adam da arkadaşlar. Kafayı yediler. Teemo ve aynı anda Sejuani. Çok rahat bir şekilde kestik. Hemen bir tane daha plate atıp arkadaşlar base atacağım. Zaten TPS yok biliyorsunuz. Teemo daha demin TPS'ini atmıştı. Hemen base'e doğru gidiyorum. 3-0-0'ız. Bakın karşımızda kimin olduğu önemli değil. Nasıl oynadığımız önemli. Her zaman bunu söylüyorum arkadaşlar. Let's go base'e. Arkadaşlar karşıda Sejuani var, CC var, AP var. 2 tane Katarina ve Teemo. Hemen Merkür'ü çektim. Şimdi bu maç Kaniçen gidebilir miyim? Arkadaşlar İlah Sindiren daha iyi olur. Neden daha iyi olur? İlah Sindiren şu an çok güçlü. Ve şöyle bir durum var. Kaniçen'le içime Teemo girmez. Tek Seju ile Kata girer. Bunlar da kayıtlıyor. O yüzden ben İlah Sindiren aldım. Koşuyoruz tapa tekrardan. Evet arkadaşlar, buraya da bir ward bıraktım hemen. Tentacle çıkartacağım. Önce bir tane buraya çıkartmak istiyorum. Sonra adama doğru pushlarken güzel yerlere tentacle çıkarmaya özen göstereceğim. Hop şöyle bir E de çektik arkadaşlar. R atarsam aslında bayağı döverim ama gerek bile yok. Şöyle dövelim adamı. Tamam, güzel bir şekilde dövdük adamı. Tek de Q ile böyle minyonları da araslayayım. Şurada bir tane daha tentacle çıkartacağım şimdi. Diğerini şurada çıkartacağım. Agresif oynayacaksanız arkadaşlar tentacle'in burada olması şart. Çünkü orada olmazsa biliyorsunuz sıkıntı oluyor. Şöyle pushluyorum burayı. Şuraya da bir tentacle çıkartacağım hemen. Şuradan da bir eksi alalım. Güzel eksi aldım. Tamam, buradan da bir tentacle çıkardım. Sejuani gelirse 2v1 atabilirim ama Teemo'nun uzaktan vurması biraz beni kanser edebilir açıkçası. Sorun yok. Pushlamaya devam ediyoruz. Şimdi bir tane de daha agresif tentacle çıkartırsam bu adamı dövebiliriz gibi. Q'su da yok artık adamın. Şöyle tak tuk tak tuk güzel bir şekilde dövüyoruz. Aa, E çektim, güzel güzel. E'yi de çektim. Kankam sana R atarsam üzülürsün. Git. Git buradan git. R atarsam üzülürsün Teemo.
Hatta R'ye atıp öldürdüm Teemo'yu arkadaşlar. Üzülürsün demiştim R'ye atarsam ama sen bilirsin, içime doğru girersen R'yi vururum kafana. Hemen burayı da pushlayacağım. R'm aktifken arkadaşlar, R'm aktifken biliyorsunuz tentakiller hem hedef alınamaz oluyor hem de hızlı vuruyor. Bayağı güçlü. Şu peksimet'i de basalım. Biri geliyorsa diye bana. Kata pushlamış. Kata bana doğru gelirse Ignite'ı varsa direkt ölürüm. O yüzden base basacağım. Şuradan plate'i alabilirsek iyi olur. 160 gold'u da aldık. Katarina da bize gelmiyor. Sorun yok. Hemen base'imi atıyorum. İlaç sindirene doğru gidiyorum. Şöyle 750'lik ağır kan aldık. Bir tane de can alalım. Let's go. Arkadaşlar Teemo matchup'ı bu dakikadan sonra bizim için çok kolay ve çok rahat. Karşımıza geldiği an kafasını kopartacağız. Hatta AFK bile kalmış olabilir. Bakalım AFK mı kalmış? AFK kalmamışsa da bir pişman ederim AFK kalmadığına, biliyorsunuz artık. Allah'ı sevenler sayımız artıyor. Şöyle tık W'yu vurduk. Tentacle'de vurdurduk buraya doğru. Şöyle şuraya da ah be onu yetiştiremedim. Şuraya vurmam lazımdı. Biraz fazla ileri vurdum. Ya bu Tentacle'in buraya çıkması oyunda en sinir olduğum şey. Keşke Tentacle silebilsem. Bu arada Allah'ı da bir buff geliyormuş, öyle duydum. Daha buff'ın ne olduğunu bakmadım ama. Hemen E'yi çektik arkadaşlar. Şöyle de bir vurdum. Güzel bir şekilde damage'i vuruyorsunuz. Korkmanıza gerek yok. Kule size vursun ama o sizin kuleden yediğiniz hasardan daha fazlasını yiyecektir. O yüzden bir problem göremiyorum ben ortada. Şöyle devam ediyorum. Tık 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 tık. Ve tek Q ile de Teemo'ya vuralım. Teemo'nun artık buraya gelebilecek kadar gücü bile yok. Hemen buradan devam edeceğim. Şöyle plate'i de aldık. Artık iki kule arası oynamaya başlayabiliriz izninizle. Teemo koşuyor. Koş kankam. Nereye doğru koşacaksın? Bakayım. X alamayacaksın. Q dedim. Yani bana vursa bile ölmem. Kata falan geliyor. Galiba bana bayağı kişi geliyor diye düşünüyorum. Ama bizimkiler burada savaşıyorlar. Alistar, Alistar, Alistar al onu. E de çektim arkadaşlar. Bay bay diyebilirsiniz Sejuani'ye. Onu da kestim. Hemen şuradan ilk kuleyi alacağım. Çıkın abi buradan. Benim bu ilk kule. Hayır, ilk kulemi almayın. Arkadaşlar Teemo da öldü. 2'de 2 attık ama ilk kulemi galiba takım da bölecek. Ne güzel ilk kule alacaktım. Neyse double buff getirdiler. Yoksa var ya sinirlenirdim ilk kulemi almalarına. Ben zaten alıyordum. Ya çok önemli değil. Devam ediyorum buradan. Hemen şöyle bir şekilde de tık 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 bütün minyonları da keselim. Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Gitsenize bota arkadaşlar. Bota niye gitmiyorlar bilmiyorum ya. Ne yapıyor mesela Vayne, anlamadım ben arkadaşlar. Yani bota gitmesi lazım. Botta Viego işkence çekiyor. Kule beni azdırıyor diyor Vayne. <laughs> Kafayı yemiş arkadaşlar Vayne. Gerçekten kafayı yemiş. Kuleyi azan da ne bileyim. Arkadaşlar sizde de var mı chatte yani yorumlara yazın. Kuleyi azanlar varsa bilmek isterim yani. Benim izleyicilerimden de böyle sapıklar var mı? Hemen arkadaşlar Teemo'yu da dövüyoruz tak tuk tak tuk. Gördüğünüz gibi E'ye çektim yine. E çektiğimi kestiğim zaman E'yi çektiğim E'yi adam otomatikman iptal oluyor. Şöyle canım biraz az. Biri gelirse ölebilirim. Ona göre dikkatli oynamam lazım. Bana mantar fıcıtıyor Teemo. Oğlum fıcıtma oradan. Teemo'cum bir uzak durur musun benden? Allah için bir uzak dur. Bela mısın nesin? Bir gaz git ya. Şöyle E dedim arkadaşlar. Oğlum mantar lan sektirme. Oyun mu oynuyoruz burada?
Evet arkadaşlar, W'mu blokluyor kör ettiği için. Ama sıkıntı yok. Ben hemen buna şuna bir Q vurayım. Bir de arkadaşlar R atıyorum ölsün diye. Tenteki şimdi ona hızlı vuracak ve ölecek büyük ihtimal. Bakayım dodge'layabilecek mi? Hop tak. Oo, flashladı. Flash atması ölüyordu. Bakayım bir daha vuracak mı hızlı? Yok arkadaşlar. Olsun, güzel. NT diyelim, NT diyelim. Hemen buradan da gidip base'e doğru gidiyorum. Rakip ikilede 4-1 Twitch var. Ona da dikkat etmem lazım bu arada. İlaç sinirlerini bitirdik hayırlısıyla. Şimdi arkadaşlar Sterak gidiyorum. Sterak itemlerini aldım. Buraya TP atardım ultim olsa ama ultim yok. Unutmayın bu kuralı. Ultimiz yok yani çok güçsüz. O yüzden hemen devam ediyorum top'a doğru. Evet arkadaşlar, devam edeceğim top lane'den. Bizim LB'yi kovalıyorlar. LB'de kaçmış oradan, güzel, sıkıntı yok. Bizim adam da ne yapıyor galiba? Alamet alıyor. Teemo burada. Teemo lan, Teemo. Lan kedi. O arkadaşlar buradaydı. Nereye gitti? Oğlum nereye kaçtı? Buradaydı o Teemo. Arkadaşlar nereye kaçtı bilmiyorum ama bu da bana doğru kaçmıyor. Gel lan. Teşekkür ederim kankam bana geldiğin için. Ama ben kesemiyorum galiba onu. Şöyle E'ye çekeceğim. Oo, güzel dojlar. Arkadaşlar ben bunu keseceğim ya. Kalktım kafaya derken bizim Viego kesti. Sorun yok. Burayı pushlayın. Teemo'yu da yakaladı bizim çocuk. Bırakmıyor sapık gibi. Baksana Teemo'ya ne yapıyor bizim çocuk. E'de çektim. Teemo'ya da geçmiş olsun diyebilirsiniz. Çünkü slow da yiyecek. Buradan da 25 altın tak. Oradan da kestiler. Güzel. Şöyle hızlı bir şekilde ittiriyorum. Üzerime şimdi Twitch gelirse R flash'ım var. O yüzden oynayabilirim. R flash'ımız biliyorsunuz çok kuvvetli. E çekip adama doğru R flash attığımız zaman ölüyor direkt. Şimdi devam edeceğim. Oğlum vurma kuleye. Allah Allah. Niye vuruyorsun buna o kadar? Şimdi buraya da bir tane teki istiyorum. Bunu da çıkarttım. Güzel. Şimdi Twitch burada bir yerde olabilir. GE diyebilir bize ve o krakenli bir şekilde gelecek. O yüzden tanklara da fazla vuracaktır. Evet arkadaşlar, çektim Twitch'i. Şu an R flash'a gerek yok. Yapsam olur ama gerek yok. Oo, Lulu'yu da bekliyor. Kankam sen bilirsin. Al bakayım. Ne yapıyorsun hadi. Hadi bakayım koçum. Yallah. Sen de öldün yallah. Oğlum beni sinirlendirmeyin diyorum size. R flash'ım varken yapmayın böyle hareketler. Yani yaparsanız da kendiniz bilirsiniz ama 2'de 2 ekranınıza çıkar yani. Hemen <laughs> base'e gidiyoruz bu hareketten sonra. Bitkinlik atıp bana kovalamak ne oluyor öyleymiş. Öğrettik arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Base'e attım. Sterak aldım. Top lane'e koşmaya devam. Evet arkadaşlar, 8-0-2'yiz. Ben buradan devam edebilirim. Bana gelmezler artık. Gelirlerse de biliyorlar artık ne olacağını. Ona göre tedbirli gelirler. Hemen şöyle bir W da vurduk. Tak tuk tak tuk burayı da ittiriyorum ama Lulu yine mi? Beyler siz ikiniz hiç utanmıyor musunuz lan? Daha demin öldünüz daha. Evet arkadaşlar, bayağı vurdum ona da damage. Hatta ben Lulu'sunu kessem daha iyi. Hemen Twitch'i de çektim derken çekemedim. Oğlum vurmayın. Manyaklar. Yatın lan aşağı. Ne yapıyorsunuz ya, daha ultim yok. Arkadaşlar beni illa sinirlendiriyorlar. Ne yaptıklarını anlamadım yani. Gelip beni kesmeye falan çalışıyorlar. Oğlum basın gidin, Katarina da geliyor. Şöyle E'ye çekersem arkadaşlar Katarina'yı da base'e yolladım. Güzel. Katarina da gördüğünüz gibi damage yedi. Daha R'm yeni geldi. Şimdi haberleşelim Kata senle. Katacığım bana bir girsen keşke be.
Keşke bir girsen de görsek gücünü. Hop katadan da E'ye çektim arkadaşlar. Buradan dövmeye devam. Bana giremez öyle. Şöyle öldüreyim hatta. Ah, tentakiller de rahat bırakmıyor. Oğlum kaçma lan. Kaçsın arkadaşlar. Neyse, umurumda değil çok. Ben buradan devam ediyorum ittirmeye. Lulu'dan E'ye çekeceğim. Burada Twitch var, ona eminim. Hop, Lulu'yu da yamulttuk. Gördüğünüz gibi bize 5 kişi gelseler de hepsini yamultuyoruz. Oğlum Alistar ne yapıyorsun kankam? Durun ben asist bir alayım. Hop, onu da kestim. Burada Lulu da buna doğru koşuyor da. Yani onun da pek bir umudu yok gibi buradan. Evet, Twitch de burada. Şöyle bir E deneyeceğim. Rastgele değmedi, tamam. Yani 10-0-2. Farmım 152. Karşımdaki Teemo'yu da AFK bıraktırdım ve inhibitöre de vurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi artık kimse bana doğru gelmiyor. Sıkıldılar galiba. Hemen ben inhibitörü alacağım burada. Evet, orada fight atıyor bizimkiler. Ne yapıyorlar ben de bilmiyorum. Ben devam ediyorum yarmaya. Evet, burayı da aldık. Şimdi Sejuani girerse girdiği an ölür. İstersem girdiği an öldürebilirim E'ye çekip. Sejuani'cim gel buraya. Kankam bak sana vurmuyorum diye. Şımarma bence. Evet, bana ulti multi atıyor. Sejuani'yi şöyle ben bir öldüreyim derken onu da öldürdüm. Ve karşı tarafım FF verdi arkadaşlar. Hemen hasar tablosuna bakıp videoyu bitirelim. Let's go. Evet arkadaşlar, 16 LP verdi. Char gördüğünüz gibi Plat 3 30 LP hasar tablosunda göstereyim. Sonra videoyu bitirelim. Hasar tablosunda 17K vurarak oyunda en fazla hasar biz vurmuşuz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.